Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle evde tantuni nasıl yapılır onu birlikte deneyeceğiz. Ben daha önce sıkça yaptığım bir yemek bu. Bunun için gerekli malzemeler tabii ki etimiz var. Ben yine daha önce de söylediğim gibi koyun eti kullanmıyorum. Ve genelde de zaten biftek eti tarzı etler kullanılıyor tantunide. Benim de burada 1 kiloya yakın süt danası etim var. Dürüm yapacağımız için dürüme gerekli malzemeler de domates, kırmızı soğan, sumakla beraber kullanıyorum. Maydanoz. Şimdi isterseniz eti doğramaya geçelim. Ve bir yandan da eti doğradıktan sonra ben size bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Tabii ufak tefek sinirleri oluyor etimizin. İlk önce bunlardan kurtuluyoruz. Dediğim gibi biftek etinden yapılıyor genelde bu. Bu kalan kısımlarını, yağlı kısımlarını ben genelde köfte için kullanıyorum. Kendi kıyma makinem de var. Eti de bir kısmını dolaptan, buzluktan çıkardım. Bunun için daha şu an sert. Bunları ince biftekler haline getiriyorum. Daha sonra da ufaltacağım. Bunları böyle biftek haline getirdikten sonra şeritler halinde kesiyoruz. Daha sonra da kıymadan hafif büyük olacak şekilde doğruyoruz. Evet, şimdi etlerimizi doğradık. Onlar hazırlandı. Kaynattığımız suyu üstüne döküyoruz. Bunları çok az bir süre kaynatacağız. Etin az bir şey yumuşaması için. Çünkü tavada kavururken haliyle bunlar sertleşecekler. Onun için önden bir hafif bir uygulama yapıyoruz. Bunu buraya alıp yani 5-6 dakika kaynatsanız yeter. Arkadaşlar tantuninin içine domatesleri genel olarak küp küp doğruyorsunuz. Bunları bir yıkayalım.
Bu yeşil kısmını kesinlikle çıkarmanızı tavsiye ederim. Hayatta en nefret ettiğim şeylerin arasında domatesin şu yeşil olan kısmı. Onu da genellikle yarım ay şeklinde doğrarsanız kebap, tantuni, döner gibi tarzı şeylerin içine konulduğu şekilde daha lezzetli oluyor. İşin püf noktalarından biri de soğanı sumak ve tuzla biraz yoğurmanız lazım. Hem o kokusu gidiyor hem de mide yanmasını daha az yapıyor. Benim gibi mide sorunlu bir insansanız şöyle tuz ve sumakla soğanı yoğurmayı tavsiye ederim. Bunları da bir kaba alıyoruz. Tabii bir yandan da temiz çalışmamız lazım. Et konusunda işin bir püf noktası da şuradan göstereceğim gibi etin üstüne çıkan bu köpük kısmını mutlaka almanız gerekiyor. Birincisi bu etin aslında kanı. İkincisi de bunu almadığınızda kaynama olduğunda bu gördüğünüz gibi bu su taşacaktır. Gördüğünüz gibi et gayet ufak. Kaynadıkça ufaldı. Bunun altını artık kapatabiliriz. Hem suyun sıcaklığıyla hem de zaten piştiği de kafi. Maydanozları da yine isteğe göre biraz diri bırakabilirsiniz. Ben çok ince kıyma taraftarı değilim. Arkadaşlar soğanımızı da bu şekilde tuzla ve sumakla yoğuruyoruz. Hatta ben buna tercih olarak biraz da limon sıkıyorum.
Evet arkadaşlar, sebzelerimiz hazır. Sebzelerimiz hazır. Etimiz de kaynadı yeterince. Etin bu suyunu süzeceğiz. Süzeceğiz arkadaşlar. Yani bundan geriye kalan suyu isterseniz kullanabilirsiniz. Et suyu olarak. Sonuçta üstüne çıkan bizim Gaziantep'te kef dediğimiz o pis kanını aldıktan sonra bu altındaki etle pilav, bulgur pilavı tarzı şeyler veya yemeklerin içine kullanmanızda bir sıkıntı yok. Ben 1 kiloluk etin hepsini kullanmadım. Ortalama 750 gram kullandım. Ondan da bu kadar çıktı. Tahminimce buradan biz 7-8 tane dürüm rahat çıkarıyoruz yani. Şimdi tavamızı alıyoruz. Arkadaşlar benim bunun için kullandığım özel bir tava var. Gördüğünüz gibi wok tava. Yani tantuni tavası olarak da satılıyor Türkiye'de. Ben burada imkan dahilinde bunu bulabildim. Benim tantuni için kullandığım Almanya'da rahatça bulunan böyle wraps tarzı lavaşlarım var. Genelde burrito tarzı burrito tarzı şeyler yapılıyor genelde bu ekmekten. Tantuniye de yakıştırıyorum. Tabii ki aynısını tutmaz. Tantuninin ekmeği biraz daha ince olması lazım buna göre. Ama yine de ihtiyacımızı görüyor diyelim. Şimdi ilk önce ocağımızın altını açıyoruz. Tavamızın biraz kızmasını bekliyoruz. İnceden bir yağ gezdirip. Normal dediğim gibi bunu aslında pamuk yağından yaparlar. Ama bizim burada bulabildiğimiz ya ayçiçek yağı ya da kanola yağı tarzı bir şey oluyor. Ocağımızın altını yaktık. Az bir şey yağ koyduk içine. İçine kullanacağımız baharatlar tabii ki yine tercihen değişebilir. Ama bunun olmazsa olmazı birincisi kırmızı toz biber. Acı veya tatlı yine size kalmış. Ben kimyon ve kekiği de çok yakıştırıyorum. Bir de benim tantuni için özel aldığım böyle iki tane fişeğim var. Tantuniciler gibi şişeden koymak yerine bunu kullandım. Biri yağ, biri su. Çok da yağ yakmadan eti atıyorum. Bundan sonra tuzunu atıyoruz. Az bir şey kimyon. Biraz kekik. Dediğim gibi tantuninin püf noktalarından biri bu kırmızı toz biber. Bunu atmazsanız o lezzeti yakalamak biraz zor. Bunu kavuruyoruz arkadaşlar. Etle baharat hafif birbirine girdikten sonra Üstüne su dökeceğiz arkadaşlar. Az bir şey. Etin biraz daha yumuşamasına sebep oluyor. Etimiz bu suyu az bir şey çekecek. Tabi hepsini çekmeye, buharlaşmasına fırsat vermeden üstüne lavaşımızı atacağız. Hem lavaşın ıslanması hem de o biraz önce baharat ve yağla karıştırdığımız sosun ekmeğe sinmesi için bunu yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ekmeğimiz etsiz dahi yenilecek seviyede. Daha sonra bunu buraya alıyoruz. Şöyle gösterirsek. İçine istediğimiz gibi domates, maydanoz, soğanımızı ekliyoruz. Gezdiriyorum üstünde. Daha sonra bunu rulo haline getirip alüminyuma sarıyoruz. Evet arkadaşlar. Yani şu yaptığımız tantuninin hiçbir şekilde dışarıda sokaktan aldığınızdan farkı yok. Bunu herhangi bir dana etiyle de yapabilirsiniz. Eti biraz fazla haşladığınızda o yumuşaklığı alacaksınız. Şöyle göstereyim. Biraz daha yağ eklemesi yapabiliriz. Arkadaşlar baharatı yakmadan hemen üstüne suyunu gezdirmeniz lazım. Diğer türlü baharat yanarsa acı bir tatla karşılaşabilirsiniz. Hemen diğer ekmeğimizi alıp üstüne basıyoruz. Bir yandan kamera, bir yandan yemeği yakmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeğimiz, etimiz orada.
Evet, artık tantunimizi bitirdik. Gördüğünüz gibi güzel de bir süsleme yaparsınız. Yanına acı biberle. Tantunilerimiz hazır. Sıra geldi bunları tatmaya. Arkadaşlar şimdi yaptığımız yemeğin tadına bakacağız. Bu işin en keyifli yanı tabii ki. Daha önce de yaptığım için, bir de kendim yaptığım için tabii kötü yorumda bulunamayacağım. Ama dediğim gibi size denerseniz bana hak vereceksiniz. Evde yapılabilecek en kolay tantuni şekli bu. Dışarıda fahiş fiyatlara satıldığını da buradan söyleyeyim. Bazı ürünlerin hak etmediği fiyatlara satıldığını hepimiz biliyoruz zaten. Bu da onlardan biriydi. 6-7 liraya satılan tantuni şu an 13-14 liraya satılıyor. Hepinize afiyet olsun. Videolarımı beğenirseniz abone olup like atmanızı sizden rica edeceğim. Hepinize hayırlı Ramazanlar.